Evet Ali Osman, ne getirdin bana?
Patatesli börek hocam.
Bir aç bakayım, hemen bir tadına bakalım.
Buyurun hocam.
Sen mi yaptın bunu?
Evet hocam.
Ya sen beşe gidiyorsun, beşinci sınıf çocuğu nasıl patatesli börek yapar? Yapar mı?
Bilmiyorum hocam. Yapar hocam.
Bakalım hemen.
Bileyim hocam.
Hemen bir tane yiyeyim.
Buyurun hocam.
Şimdi çocukların da can isteyecek ama.
Hocam bir tane bize de ver.
Hmm.
<laughs> Hocam.
Miraç, siz antrenman yapıyorsunuz.
Evet.
Ben şimdi kenarda çayımı da alıp yiyeyim. Sen ne getirdin?
Hocam ben kabaklı bir de patatesli getirdim.
Aç bakayım.
Patates.
Bunu nasıl yaptınız? Anlat bakayım.
Hocam annem sadece yağını hazırladı. Gerisini ben yaptım hocam.
Öyle mi?
Evet hocam.
Hazıra benziyor.
Aç seninkinden de. Oh. Bak bütün gün bir şey yememiştim.
Hocam erkeklerden beklenmeyecek bir şey yok. Hocam üstü patates.
Niye?
Hocam.
Sorarsam en iyi aşçı biziz diyorlar. Bakayım.
Hocam o herhalde şeyle patatesli değil kabaklı.
Patates.
Patates. Hocam. Hocam. Hocam bu patatesli, bu kabaklı.
Hocam
Hocam afiyet olsun.
Hı hı. Vallahi çok teşekkür ediyorum.
Hocam afiyet olsun.
Rica ederiz hocam.
Vallahi ellerinize sağlık. Ali Osman eline sağlık. Taha teşekkür ederim. Aynı performansı diğer çocuklarımdan da bekliyorum.
Yarın kek yapıp getiriyorum.
Bunlar benim yeni bıcırlarım. Şu anda Türkiye'nin en güzel altyapısını çalıştırıyorum bana sorarsanız. Tamam mı? Bir alkışlayın bakayım kendinizi. Evet.
Ben kendimi de alkışlıyorum.
Hadi bir kalp, kalp gönderin.
Hocam çiğ yumurta olur mu? Daha fazla vitamin var.
Şöyle kalp gönderin. Kalp gönderin bakayım. Kalpler gönderin.
Kalp nasıl yapıyoruz hocam?
Evet.
Şöyle.
Evet, biz şimdi antrenmanımıza başlıyoruz. Hadi bakalım.
Ne getirdin bana?
Kurabiye hocam.
Aç bakayım, niye antrenmanın başında söylemedin?
Unuttum hocam.
Nasıl bir kurabiye? Sen mi yaptın bunu? Gerçekten mi?
Hocam dün akşam yaptım.
Çok güzel kokusu var. Tadına da bakayım. Sen de baktın mı tadına? Çok güzel olmuş. Teşekkür ediyorum. Nasıl yaptın anlatır mısın? Neler yaptın?
Elime şey yoğurdum.
Yoğurdun. Şunu yoğurma dur. Kurabiyeleri yoğurma. Bunları alıyorum. Bunların hepsi benim.
Un, e, şey yumurta.
Yoğurdum bunları, malzemeleri. Sonra da fırında falan annen yardım etmiştir herhalde, değil mi? Onu kendin yapma.
Fırını annem yaptı.
Çok tehlikeli.
Onu ben yapmadım.
Oğuz çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Tamam mı? Ee, güzel afiyetle yiyeceğim bunları. Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Hocam siyah olmadı.
Bakayım. Ne, ne? Çok güzel kokuyor. Dur bakayım.
Suyla yiyin hocam, kurutun.
Sen yedin mi?
Evet, evde yemiştim.
Hı hı. Ellerine sağlık. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Neydi kompozisyon konumuz?
Hamama giren terler.
Terler mi gerçekten?
Ee, evet.
Araştırdınız mı? Kesin terlemeyen var mıymış hamama girip?
Yok.
Yok muymuş?
<laughs> Yok.
Tamam, yazdınız mı?
Evet. Hocam ben boş kalan yerleri de böyle süsledim.
Gösterin bakayım. Ömer Batın Öztürk.
Evet hocam.
Bugün yine bir judo antrenmanımız var. Ve sen bugün bana sütlaç yaptın ve onu getirdin, öyle mi?
Evet hocam. Evet hocam.
Vallahi çok güzel görünüyor. Üstünde fındık parçaları var.
Evet.
Öyle mi? Nasıl yaptınız?
Evet.
Annenle yapmışsın.
Ee, evet hocam. Hocam a, e, ben, ben pirinci döktüm hocam. Su, suyu da kayna, kaynamasını bekledim hocam. O, be, bir, bir de hocam şu, şu fıstıkları ben koydum üstüne.
Öyle mi?
Evet.
Çok güzel. Güzel. Ben de bunu e, yiyeceğim afiyetle.
Afiyet olsun hocam.
Tamam mı? Çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil hocam.
Tamam mı? Hadi antrenmanımıza geçelim artık yavaş yavaş.
Evet.
Şöyle gösteriyorum. Çok güzel bir sütlaç. Evet.